Merhabalar. Kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek isterdiniz?
Kim?
Kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek isterdiniz?
Vallahi ben e, Mansur Yavaş'ı görmek istemiyorum.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Tayyip Erdoğan. Türkiye'yi çağ atlatan.
Çağ mı atladık?
Evet.
Şu anki ekonomiyi nasıl buluyorsunuz?
Ekonomi bu kadar bozuk olabilir ama dört dörtlük gidiyor.
Ama çağ atladık.
Çağ atladık. Allah razı olsun.
Mansur Yavaş.
Recep Tayyip Erdoğan ya da Devlet Bahçeli.
Tayyip Erdoğan'ı.
Recep Tayyip Erdoğan.
Yine Cumhurbaşkanını görmek isterim.
Recep Tayyip Erdoğan.
Hı hı.
Bence de Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ediyorum.
Mansur Yavaş.
Hiçbirini.
Hiçbiri. Neden?
Gerek yok Cumhurbaşkanı'na bu ülkede.
Vallahi şu an normalde Tayyip Erdoğan ama şu anda düşünüyorum yani. Bu, bu şekilde giderse herhalde oy vermeyeceğim yani.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Evet.
Fatih Erbakan.
Bu Tayyip hariç herkesi.
Herhangi biri olabilir.
Kim gelirse gelsin.
Kafanızda var mı şu olabilir, olsa iyi olur dediğiniz bir isim?
Mansur var, İmamoğlu var. Kılıçdaroğlu olsun.
Kimi, kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek isterdiniz?
Ee, Recep Tayyip Erdoğan'ı görmek istemeyiz.
Kim tercihler kim var?
Sizin aklınızda, kalbinizde şu olsa.
Ekrem İmamoğlu.
Erdoğan.
Mansur Yavaş. Mansur Yavaş.
Tayyip Erdoğan olmasın da kim olursa olsun. Ekrem İmamoğlu.
Şu anki olmasın yeter.
Ya Tayyip olsun da Tayyip yandaşlarını çok düşünmeye başladı. Onun için
artık istemiyorum.
İstemiyorum diye hala o olsun istiyorum. Ama yanındakileri değiştirsin.
Diye soruyorum.
Tayyip Erdoğan. Biz Erdoğancıyız. O, o kadar.
Kime? Vallahi şu anda hiç bilemiyorum.
Yok mu kalbinizde keşke şu olsa dediğiniz bir isim?
Yok şu anda.
Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
Millet İttifakı. Millet İttifakı.
Vallahi ben Kılıçdaroğlu'nu isterim.
Çalmayan, yalan söylemeyen, yetim hakkı yemeyen, toprağını, Türkiye'yi düşünen, halkını düşünen bir cumhurbaşkanı isterim.
Var mı kalbinizde keşke şu olsa dediğiniz bir isim?
Şu an yok. Ama zamanla olacaktır.
Millet İttifakı diyorsunuz.
Aynen öyle.
Ekonomiyi nasıl buluyorsunuz? Ülkenin gidişatını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hiç iyi bulmuyorum. Hiç, hiç. Hiç iyi bulmuyorum.
Erken seçim olmalı mı? Acil.
Hemen olmalı. Hemen olmalı.
Peki bir seçim olursa piyasalar biraz olsun sakinleşir.
Yerinden doğmuş gibi olacağım.
Tayyip Erdoğan'a.
Tayyip Erdoğan. Siz kimi Cumhurbaşkanı?
Tayyip Erdoğan, ondan başka adam mı var Türkiye'de?
Yok mu ya?
Yok.
O mu kaldı?
Boş ver.
Ya ölürse ne yapacağız?
Biz neler çektik? yüz sene.
Ölürse ne yapacağız?
yüz sene ölürse Allah yenisini çıkarır bizim karşımıza inşallah.
Teşekkür ederim. Kim kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersiniz?
Mansur Yavaş.
Siz e, kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersiniz?
Ha şu amcayı.
Şu anki mevcut Cumhurbaşkanı.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
Kimi?
Kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersiniz?
Kimi mi? Kılıçdaroğlu. Aynı Cumhurbaşkanımızı.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet, Recep Tayyip Erdoğan'a.
Kılıçdaroğlu.
Tabii ki İmamoğlu.
İmamoğlu.
Evet.
Neden?
Neden? Ee, benim için yani e, çok iyi bir başkan ve şu anda da e, yapabileceklerin en iyisini zor şartlar altında yapmaya çalışıyor. Ve gurur duyuyoruz.
Erken seçim olmalı mı şu an?
Olmalı. Şartlar onu gerektiriyor.
Şu anki ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Dolar, euro uçtu gitti.
Vallahi e, tüm e, halkın değerlendirdiği gibi değerlendiriyorum. Herkes içinde saklıyor gerçekleri ama bir gün gerçekler ortaya çıkacak.
Yok. Şu andaki hariç herkes olabilir.
Millet İttifakı'nı destekliyorsunuz. Evet. Nasıl buluyorsunuz ekonomiyi?
Ekonomi berbat.
Berbat mı?
Yani dalga geçer gibi ekonomik yöntemler uygulanıyor. Dünyanın her yerine Merkez Bankası başkanları, merkez bankaları bağımsızdır.
Evet.
Yani yılda kaç defa oldu? Aklına estikçe başkan değişiyor. Aklına estikçe başkan yardımcılar değişiyor. Ekonomi de bundan hoşlanmıyor işte. İktidar, güçlü bir iktidar olursa ülkenin ufkunun da açılacağını düşünüyorum yani.
Millet İttifakı'ndan birisi.
<laughs> İsim yok.
Bak, bakacağız bakın en iyisi.
Sizce? Sırayla sorayım.
Ben hiç yorum yapmayayım.
Ben de şimdikinin olmasını istemem. Ama Türkiye en iyi yönetebilecek birinin başıma gelmesini isterim. Yani özellikle bir bayan da olabilir, niye olmasın? Değil mi? Olabilir. Hayırlısı neyse olsun ülke için diye düşünüyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş mı?
Kesinlikle.
Valla bu ülke için en iyisini isterim. Ama şu anda da var mı?
Böyle kalbinizde hani keşke şu olsa dediğiniz bir isim var mı?
Öyle bir isim de yok aslında.
Bence Türkiye'deki hukukçulardan biri olmalı.
Öyle mi?
Hukukun üstünlüğü için biri olmalı.
Millet İttifakı'nı mı destekliyorsunuz?
Oraya cevap vermeyeceğim.
Aslında verdiniz. Teşekkür ediyorum.
Siz hangi televizyon?
Bağımsız.
Kılıçdaroğlu. Ülkenin hali belli. Dolar olmuş dokuz seksen. Daha başka, Kime vereceksin yani bu denenmişleri yirmi yıldan beri deniyor zaten bu millet.
Kime başka? Evet. Bu ülkenin gidişatı, ekonomisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne olacak, ne yapacağız?
Ya gidişat meydanda zaten.
Şu an hemen bir erken seçim olmalı mı? Erken seçim kararı alınmalı mı?
Bence alınmalı.
Şu an bir erken seçim kararı alınırsa e, piyasalar biraz baskılanır mı?
Alınırsa hemen normale girer.
Şu an ne diyelim yani e, kim geçtiyse başa aynı.
Peki bu dolar, euro niye fırladı?
Yani Türk lirasının bir önemi, değeri kalmadı çünkü. Yani ülkemiz e, durumu gerçekten hiç iyi değil yani şu an.
Peki kim yaptı bunu?
Kim yapabilir? Başım, Başımızdaki büyükler yaptı tabii ki de.
Başımızdakiler yapmadı mı?
Yani elbet çıkacak biri.
Çıkacak.
Yani bizim aklımıza, gönlümüzde bir isim var ama vermek istemiyoruz.
Neden? Verin kamuoyuyla paylaşın.
<laughs> Yok.
Görsün, siyasetçiler de görsün.
Olsun.
Vatandaş kimi istiyor diye.
Olsun yani.
Bize böyle ezbere birini getirmesinler. Bizim istediğimizi getirsinler.
Ya biz bizde saklı kalsın. Elbet o gelecek zaten.
<laughs> Saklı kalırsa nasıl gelsin?
Gelir gelir.
Peki, teşekkür ederim. Millet İttifakı diyorsunuz ama değil mi?
Tabii ki.
Da ben Erdoğan diyorum.
Kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek isterdiniz?
Vallahi ya Mansur Yavaş ya Ekrem İmamoğlu, ikisinden birini. Mansur Yavaş ağır basıyor tabii.
Cumhur İttifakı'nı mı destekliyorsunuz, Millet İttifakı'nı mı?
Millet.
Çok teşekkür ediyorum.
Neden? Şimdi karıştı, kim olursa olsun.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan. Neden?
Seviyorum.
Sevginizden dolayı.
Evet.
Ha, çok önemli bir sual bu. Kimi vallahi Millet İttifakı'ndan birisini görmek isteriz.
Peki kalbinizde keşke şu olsa dediğiniz bir isim var mı?
Hangisi olsa gayet fark fark ederse.
Hiç fark etmez. <laughs> Millet İttifakı.
Yani Millet İttifakı olsun. Ondan Cumhurbaşkanı olmasını isterim.
Valla bu olmasın da hangisi olursa olsun.
Millet İttifakı.
Evet.
İstanbul Belediye Başkanı olur, Ankara Belediye Başkanı olur. Cumhuriyetçi, adaletten yana, özgürlükten yana, demokrasiden yana olan kim olursa olsun adam gibi biri olsun yani.
Tayyip amcama.
yüzde seksen C H P'ye atarım.
Kalbinizde şu, keşke, keşke şu olsa dediğiniz bir isim var mı?
Vallahi Tayyip'ten başka kim gelirse gelsin bence.
Sen cevap verir misin? Şey.
Mansur'u istiyoruz, Mansur. Herkes Mansur.
Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Hayırlı olan gelsin. Hiçbir Tayyip Erdoğan hiçbir hayrını görmedik.
Tayyip Erdoğan.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Geçinebiliyor musunuz?
Geçiniyorum. Fazla fazla veriyor.
Fazla fazla veriyor.
Fazla fazla veriyor gerçekten. Türk milleti az üretiyor, devlet fazla fazla veriyor.
Niye üretmiyor peki Türk devleti?
Ya seri imalata geçemedik.
Neden?
Avrupa herkes seri imalatta.
Neden biz geçemedik?
Biz geri kaldık. Nal topluyoruz, nal topluyoruz.
Neden?
Bundan sonra Tayyip evelallah bu seri imalatı hızlandıracak.
yirmi senedir neden hızlandırmadı?
yirmi senede olmaz o iş.
Kaç sene lazım?
En azından iki yüz sene lazım.
Kaç?
iki yüz.
Sosyal demokrat birini görmek isterim.
Peki ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekonomi tek adam rejiminin getirdiği neticedir.
Ne olacak bu? Nereye gidiyoruz?
Cumhuriyeti yok etmeye gidiyoruz.
Nasıl toparlayacağız?
Allah'tan umut kesilmez. Elbet geldikleri gibi gidecekler, ondan sonra toparlayacağız.
Şimdi?
Adamın niyeti Cumhuriyeti yok etmek. Atatürk ilke ve inkılaplarını yok etmek. Daha bize demeye gerek var mı?